Demet Hanım'ın çay saati menüsünden tarçınlı rulo çörek. Hamuru için 250 gram süt, 75 gram tuzsuz tereyağı, 6 su bardağı un, 1 çay kaşığı tuz, 100 gram toz şeker, 1 paket kuru maya, 2 adet yumurta. İç harcı için 1 tatlı kaşığı tarçın, 1 su bardağı esmer şeker, 1,5 yemek kaşığı tereyağı. Kaan'ın tarifi tarçınlı rulo
Rulo çörek.
Rulo çörek.
çörek. Kaan elleriyle yoğurdu hatırlarsanız. Mayalı bir hamur.
Bu da gayet büyüdü.
Aynen öyle. İyi mi? Birazcık kurutmuşuz mu?
Evet, onu tekrar bir yoğurmak lazım biraz.
Ha? Hadi yoğur. Ben de orada tereyağını seninle eriteyim.
Aşırıya bir unlayalım.
1,5 kaşık tereyağı.
Hı hı.
İyice mi sıcak mı olsun? Sadece
Yok,
Ilık.
ılık.
bir önceki gibi işte gene aynı şekilde.
Tamam. Hemen ısınmaya başladığında kapatacağım.
Daha şunu da ben ikiye böleyim çünkü çok büyük
Vay bak.
tecrübe.
Ben şuradan anlıyorum hamur iyi mi değil mi? Öyle demişti bana biri.
İyi mi?
Göz göz olursa evet iyi mi?
Göz göz.
<laughs> Çok tatlı. İyi mi? Yoğurayım mı ben de?
Olur.
Sen galiba beceremeyeceksin. Kaan daha güçlü bastırıyorsun galiba. Benimki olmadı.
Yok, bu oldu.
Sana derken ben beceremiyorum.
Bu açma kıvamında.
Evet benim unum mu fazladır nedir?
Şu an hazır.
Tamam.
Al bunu da yap. Sonra bunu açacaksın mı?
Evet.
Evet, açacağız şimdi. Tamam, o iyice açma kıvamına geldi zaten.
Dikdörtgen şekilde.
Bir bardak esmer şeker. Esmer şekeri çok seviyorum.
Hı hı.
Beyaz şeker biliyorsunuz işlemden geçmiş hali.
Evet.
Aslında en doğalı bu.
Hı hı.
Renk olarak da çok daha güzel oluyor.
Aynen ben de renk olarak da çok seviyorum.
Bu tip çöreklerde zaten pişme sürecinde görselliği daha da öne çıkartıyor.
Evet.
Diğer şeker gibi değil. Tarçın ne kadar? Oh.
O da mı bir bardak?
Tarçın 15 gram.
Aa,
Oh, bayağı az.
O çok fazla oldu.
<laughs> Aman ha.
15 gram bir kaşık falandır.
Yani bir tatlı kaşığı falan herhalde.
Herhalde hemen hemen o kadar. Çünkü bazı tarçınların aroması daha kuvvetli oluyor, bazısının daha az oluyor.
Evet.
Bu çöreğin en güzel özelliği bence piştikten sonra evde neredeyse 2 gün falan o tarçının nefis kokusu eve siniyor.
Aa, şu an beni çok fena tavladın. Çünkü ben mutfaktaki o kokuyu çok severim.
Mahsus uzatmaya mı çalışıyorsun?
Olabildiğince. Evet, çünkü uzun rulolar çıkacak ya.
Evet.
Olabildiğince şu aşağıya geçmemiz lazım gibi.
Şimdi kalıp olarak şöyle bir şey istedin.
Hı hı.
Hı hı.
Hafif derinliği olan, şöyle çay mı gelmiş üstüne sileyim.
Kalıbı yağlayalım mı?
Nasıl yağlayayım?
Ben normalde yağlı kağıt sürüyordum ama normal tereyağı da olabilir yani.
Tereyağıyla yapayım mı? Yo, var yağlı kağıdımda. Koyabilirim.
Tamam.
Ben fırça gibi bir şey alabilir miyim?
Hı hı. En iddialı olduğun tarif ne?
Fırça ve bıçak. Cheesecake
Ya şimdi
Ha?
der misin?
öyle diyerek diğerlerini şey yapma.
Söyle söyle valla, böyle şunu çok iyi yaparım. Makarna falan yapıyor musun?
Birden fazla yani.
Vay. <laughs> Bir mütevazi ol ya.
Şimdi bunu şeyle mi karıştırıyoruz? Yok, şununla mı?
Yok, önce direkt hamurun üstüne süreceğiz.
Benim yine sabırsızlığım çıksın ortaya. Ben elimle serpeyim mi Kaan sana?
Şöyle komple serpiyoruz değil mi?
Olur, aynen. Her tarafına. Daha çok olabilir ya.
Korkak alıştırmayayım elimi.
Akıyor. O kalsın zaten, onu kullanacağız yine. Bolca bolca.
Ya bunun tamamını iki şeye sığırsın yani.
Tamam. Süper değil mi ama? Yani görüntüyü çok güzel.
Pişmiş haliyle daha da güzel olacak.
Sonra
Bunu rulo yapacağız, sonra keseceğiz.
şimdi aynı şekilde diğerini açacağız.
Evet.
200 derece demişti.
Evet.
200 derecede pişsin bakalım.
Tamam.
Hemen mutfağımı topluyorum.
Topluyorum.
Şöyle bir masa donatalım. Daha neler yapmış onları da koyalım. Hadi bakalım.
Hepsini birden.
Sen otur, yorulma.
Tamam.
Gel.
Tamam.
Olmuş mu?
Olmuş, gayet güzel.
Saat tutmuşlar vallahi, oldu diyor.
Evet.
Ha?
Tam 15 dakika.
Tam 15 dakika oldu.
Alıyorum.
Hı hı.
Kaan, bir şey diyeceğim. Gel. Gel Volkan, Volkan. Bana bak.